Hiç ses etmek yok. Kör Musa ile Bekir uyanırsa beni dayaktan öldürürler. Ben de o zaman senin ağzına sıçarım. Sus, şaka yaptım canım. <laughs> Allah Allah! Havalı duyunca gelecekti. Uyuya mı kaldı dersin arkadaş? Duydu. Kız, nasıl ineceksin oradan?
Tut şunu!
O ne kız?
Çeyizimi almadan kaçacak değilim ya! Tut!
Ah!
Şunu da tut!
Ah ah!
Amanin! İbrahim! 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 Kalk lan!
Nazlı!
İbrahim! Ah çeyizlerim! 20 yıldır göz nuru döktüğüm çeyizleri!
Ana kız kaçmış, yetişin lan, İbo Nazlı'yı kaçırmış. Şimdi ne edeceğiz lan ha?
Nerede? Ah!
İbrahim! İbrahim!
Nazlı!
Hadi davran da o işi bitirelim. O işi yapmadan yakalanırsak babam beni sana dünyada vermez.
Hangi işi canım?
Oğlanlar kız kaçırınca ne yapar?
Ne yapar? Ha. <laughs> Ama sen bana ne kötülük ettin ki canım?
Hadi davran, hadi İbrahim, hadi!
Davranma! Basıldık değil mi?
Gide gide tutmaz oldu dizlerim. Ağlamaktan görmez oldu gözlerim. Nazlım nazlım derim duymaz sözlerim. Ah alnıma kara yazı.
İbrahim!
Aman aman.
İbrahim!
Nereye gidiyorsun kız?
İstanbul'a göçüyoruz İbrahim!
Ne işin var burada senin? Yürü lan, yürü lan!
Vurmasana lan eşşoğlu eşek! Ulan Kadife, sen burada beni bekliyor muydun? Ah canım benim. Duracak vakit değil arkadaş. İstanbul'a Hanife teyzeye gidiyoruz. O Nazlı'nın yerini bilir. Hadi bak. Ana ben korkuyorum vallahi, sen korkmuyor musun arkadaş? Deniz dedikleri bu mu ki? Nasıl duruyor bu suyun üstünde? Nasıl duruyor bu havada ya? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun arkadaş. Köprüyü kulaklarından havaya asmışlar işte. <laughs> Bu İstanbul'un da sonu yok canım. Gelmedik mi ulan?
Şurası işte.
Hanife teyze!
Sen misin İbrahim?
Öpeyim Hanife teyze.
Nazlı için geldiysen hemen geri dön.
Dönemem, 3 gündür uyumadım. 25 gündür yoldayız Hanife teyze.
Vay başıma! Köyden buraya eşekle mi geldin?
Kadife ile beraber geldik. Bir uyuyabilsem. Kurabiye gibi.
Ben şunu yatırayım ana, geç oldu.
Hadi kızım.
Nazlı nerede Hanife teyze?
Başım bu kadar belaya girdi, hala Nazlı Nazlı!
Seviyorum Hanife teyze.
Hay sevmem batsın emi! 30.000'e çıkardı kör Musa kızın fiyatını! Nereden bulup da vereceksin?
Veremem değil mi?
Zaten bakkal Rüstem Efendi'ye veriyorlarmış kızı.
Vermesinler canım.
Musa ile oğlu sütçülüğe başladılar burada. 2 inek kiralamışlar. Rivayet, Rüstem Efendi 3 inek verecekmiş Nazlı'ya karşılık.
3 inek.
3 inek ya!
Evleri nerede?
Başını derde sokma.
Yok canım, vallahi sokmam.
Bizim aşağıda oturuyorlar, bir alt sokakta. Nereye?
Hiç canım, kadifeye bakacağım.
Hay Allah! Kara sevda dedikleri bu herhal. Şu cinci karıya okutsak mı bir?
İbrahim!
Nazlı! Nazlı, ah! Ah, of! Nazlı, kız uyansana!
Ne oldu kız?
Aa, bayılmış bu!
Ah, ne olmuş kıza?
Nazlı? Nazlı!
İbrahim, İbrahim!
Kara sevda dedikleri bu herhal.
Sevdası batsın.
Şu kızı cinci karıya bir okutsak, her çeşit sevdayı çözüyor diyorlar.
Ah! İbrahim! İbrahim!
Geberteceğim bunu.
Dur!
Nazlı!
İbrahim!
Nazlı!
Ah! İbrahim!
Ne oldu gene?
Nazlı'yı Bakkal Rüstem'e verirlerse ben ölürüm. Ben ölürsem sen de yalnız kalırsın. Kör Musa geçiyor. Gidip isteyeceğim Nazlı'yı. Parasız vermez değil mi? Canım belki de verir. <laughs> Çıkınca konuşurum.
Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim.
Esas ben eşeğim. <laughs>